Arkadaşlar, ben direksiyon yönetmeni CanTürk Hoca, YouTube Ehliyet Evi, YouTube CanTürk Hoca kanalını abone olup destekleyip bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hızlandırılmış 5 adet sorumuzla sizlerle birlikteyiz. Lütfen videoyu beğenip paylaşalım. Ve sorumuza geçiyoruz. Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ile ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süre geri alınır? Ölümle sonuçlanan trafik kazalarına asli kusurlu olarak sebebiyet veren sürücülerin sürücü belgeleri ilgili mahkeme tarafından kaç yıl süreyle geri alınır? 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl. Cevabımız şu şekilde. A şıkkı cevabımız 1 yıl arkadaşlar, doğru cevabımızdır. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin solunum yollarının tıkanması durumunda ortaya çıkar? Solunum yolları tıkanması. Kandaki oksijen oranının artması, oksijenin akciğerlere ulaşamaması, kandaki karbondioksit oranının düşmesi, dokuların oksijenlenmesinin kolaylaşması. Solunum yolunun tıkanmasının durumunda hangisinde ortaya çıkar arkadaşlar? Şu şekilde cevabımız B şıkkı doğru cevaptı. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıkta sürücü ne yapmalıdır arkadaşlar? Kalkışa hazırlanmalı, yavaşlayıp durmalıdır. Öndeki aracın sürücüsünü ikaz etmelidir. Durup yolu kontrol ettikten sonra geçmelidir. Cevabımız şu şekilde. Sarı ışık neydi? Hazırlan. Neye hazırlan? Yeşilden sonra eğer ki sarı yanıyorsa arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle neye hazırlanması lazım? Durmaya hazırlanması lazım arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Buradaki cevaplayıp neymiş? B şıkkı doğru cevap. Yavaşlayıp durmalıyız. Aşağıdakilerden hangisi araç lastiği değiştirirken yapılması gereken işlemlerdendir? Gaz pedalına basılması, aracın kriko ile kaldırılması, debriyaj pedalına basılması, akü kutup başlarının çıkartılması. Aracımızın lastiğini değiştiriyorsak kesinlikle yapmamız ilk şey aracımızda bulunan parçalardan nelerdi arkadaşlar? Bagajda bulunurdu. Yedek lastik, kriko, kriko kolu, bijon anahtarı, çekme demiri. Krikonun görevi aracın lastiği patladığında aracın şase ve karoseri, yani lastiğin olduğu tarafı yukarı kaldırmak ve lastiğin bijonlarını söktükten sonra çıkartma işlemini yapmak için bu yukarı kaldırma eylemini yapan neymiş? Bizde kriko kaldırılması.
Bir sürücünün trafik içindeki istenmeyen durumlara öfkelenmesi ve bu öfkeyi belli etmesi yerine hangi davranışı göstermesi halinde çok huzurlu bir ortam oluşur? Bu bir adab sorusu arkadaşlar. Adab sorularının mantığı şudur. Hemen gösterelim. Hoşgörülü olmak, olumlu. Bencil davranmak, olumsuz. Aşırı stres yapması, olumsuz. Eksi, eksi, artı. Peki sürekli kornaya basmak, eksi. 3 eksi 1 artı. Yani 3 olumsuz 1 olumlu. Cevabımız burada A şıkkı doğru cevaptır. Ve son sorumuz. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burunda ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Su kaybı, oksijensizlik, beslenme yetersizliği, karbonmonoksit eksikliği. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Cevabımız burada oksijen eksikliği olacak. B şıkkı doğru cevaptı. Aksine bir işaret yoksa otobüslerin otoyoldaki azami hızı saatte kaç kilometredir? 80, 90, 100, 110. Bunun bir yöntemi var. Bunu özel derslerde öğretiyorum. Şunu bilmelisiniz. Nereyi soruyor? Otoyollarda. Kimi soruyor? Otobüsleri. Cevabımız burada ne olması lazım? C şıkkı 100 kilometre. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi soru çözümümüz. Lütfen videoyu beğenelim. Hep birlikte paylaşalım ve YouTube Ehliyet Evi, YouTube Cantürk Hoca, Instagram adresi Ehliyet Evi Cantürk Hoca. Bunları takip edelim lütfen. Ehliyet sınavlarına hazırlanırken bizimle beraber yol alabilirsiniz. Herkese şimdiden sınavda başarılar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen de kalın. Takipte kalın.